Hadi. Hadi. Hev. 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 Hadi. Ya korkma. Gel. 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 Gel seveyim seni gel. <laughs> Kaçırayım bana. Zeytin çiçeği. Zeytin çiçeği. Zeytin bahçesi. Ah, yanlış yaptık. Hep hep. Gel. Gel. Gel seveyim seni. Gel. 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 <laughs> Gel. Gel ya, korkma ya. Zeytin çiçeği. Çiçek ve zeytin bahçesi. Burası Umurbey Köyü. Umurbey Köyü zeytinlikleri. Bursa ili Gemlik ilçesi Umurbey Köyü. Umurbey Köyü'nden meşhur bir isim. Üçüncü Cumhurbaşkanımız Celal Bayar bu köyde. Hastalık gelmiş zeytinlere. İlaç yapmak istiyor.
Heh. Hadi söyle. Söyle sesini alayım işte. Güle güle oturun. Çok güzel eviniz var.
Sağ ol abi, sağ olasın, Allah razı olsun.
Maşallah. Ben torunlara göstereceğim bu bunu. Hev hev deyişini. Hev hev.
Valla bizden önce geldi abi onlar.
Sahi mi?
Vallahi bizden önce geldi.
Bunlar Sivas mı? Kangal mı?
Yok be abi.
He.
Şuraya bırakmışlar ikisini de, üç taneydi.
Ama bunlar çok e, cins köpekler ya.
İkisi bizim kapıdan ayrılmıyor.
Maşallah. E, dursun ama birini, birisi yeter.
Mecburen ben de gidiyorum, bir şeyler alıyorum, acıyorum.
<laughs> Maşallah.
Burhan abi nasılsın?
Bu ön tarafı
İyiyim Bülent, sen ne yapıyorsun?
İyiyim abi.
Mura- Muradına erdin mi?
bu ön tarafı yaptı.
Erdim.
İyi tamam.
Bu ön tarafı bitirdi.
Aslanım benim. Duvar yapalım mı buraya taştan?
Yapacağız.
Ben yaparım.
Zaten sen yapacaksın. Ben yap <laughs> ben beceremem.
İyi tamam.
<laughs>
<laughs>
Ee, sen beceremem derken ekip gelecek yapacak. Yani ben sadece organizatörlüğünü yapacağım.
Yok. Be, be, becerikli harekete bak. O becerir aslında da öyle diyor.
Şey e, keşke madem ama neyse ancak da öyle olur. Ee,